Rüzgarlar hava kütlelerinin özelliklerini yeryüzünde yatay ve dikey yönde taşır. Böylece hava kütlesinin sahip olduğu sıcaklık özelliği rüzgarın etkisiyle başka yerlere ulaşır. Aşağıdaki haritada Akdeniz havzasında etkili olan bazı yerel rüzgarlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yerlere aşağıdaki rüzgarlardan hangileri getirilir? Etkilediği alanın sıcaklık değerlerini yükselten rüzgarlara sıcak yerel rüzgarlar denir. Siriko, Hamsin ve Samyeli sıcak yerel rüzgarlardır. Etkilediği alanın sıcaklık değerlerini düşüren rüzgarlara soğuk yerel rüzgarlar denir. Bora, Mistral ve Krivets soğuk yerel rüzgarlardır. Haritada bir numaralı yere Siriko, iki numaralı yere Krivets, üç numaralı yere Hamsin, dört numaralı yere ise Samyeli getirilmelidir. Doğru cevap A seçeneğidir.